Merhaba arkadaşlar, bugün Cringe Kpop fanlarının yaptığı videolara bakacağız. Bu arada bu içeriğin sahibi Rabia Daisy kanalıdır. Onun kanalına gidip abone olabilirsiniz. Abonelerin şimdiden hayırlı olsun Rabia'cım. Uyarı: videoya geçmeden önce beyninize zarar gelmemesi için korumaya alın. Hazırsanız videoya geçelim.
Arkadaşlar, Cemre abla bizi yine dövdü. Evet ya Cemre abla çok güçlüydü gel. Ağlama Zenni, merak etme, bir yol bulacağız. Evet. Selam kızlar. Aa Cemre abla. Kaçın kızlar. Ha ha, copycatler işte.
What's poppin' my
Into the thick of it, into the thick of it, into the thick of it.
Merhaba arkadaşlar, ben Çaki Çakar, Samara Morgan ise tam bir kaşar. Piyasada yoktur benim gibi star, çünkü benim adım Çaki Çakar.
Yine de terlik giyer. Anam tüm parayı yer. Miami, Dominik, Maldivler, lanet fakirler.
Yanında ya mahrum kardeşine kıyıyor insanlar.
Süleyman'ı kimseye kaptırma. Şşt, hadi kız yana kaç. Süleyman'ı kendime baktıracağım. Bu saraya sultan olup anasına, danasına, bacısına, karısına, oğluna, vezirine, sümbülüne, haremine.
De quemarme el chaleco, eco, ama.
Videoyu daha uzun tutacaktım ama akıl sağlığım bunu reddetti. İnşallah sizin de beyin sağlığınız iyidir. elli like gelirse part iki yaparım. O zamana kadar bay bay.